Efendim devre arası devam ediyor. Yine bir halka arzla devam edeceğiz. TGS Dış Ticaret Ortağı ve Genel Koordinatör Sn. Hikmet Tanrıverdi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Hikmet Bey.
Hoş bulduk.
Biz daha çok bugüne kadar sizin başka bir şapkanızla hep birlikteydik burada. İHKİB Başkanlığınızla İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyoncular İhracatçıları Birliği Başkanı'ydı. TGS Dış Ticaret'ten de biraz bahsedelim istiyorum. Zira 30-31 Mayıs tarihlerinde halka açılacaksınız. 200 aşkın firmayla çalışıyorsunuz. Yurt dışına 20 binden fazla çalışanı aynı zamanda temsil ediyorsunuz. Biraz bahsedelim mi firmadan?
Şimdi TGS Dış Ticaret 99 kuruluşu bir firma. 2006 yılından sonra da benim ortaklığımla hızlı bir büyümeye geçti. Geçtiğimiz yıl 745 milyon dolar ihracat yaptı. Bu sene de 1 milyar doların üstünde bir ihracat hedefiyle devam ediyoruz. TGS Dış Ticaret ne yapıyor? İhracata aracılık ediyor. KOBİ'lerin, küçük firmaların bu işlerle uğraşmamasını, onların sadece üretimine bakmalarını sağlıyor. Diğer ihracat prosedürlerini ve vergi iadelerini, özellikle KDV iadelerini onlar adına tahsil ediyor. Daha erken zamanda, daha az maliyetle ki bugün kendisi tahsil etmeye kalktığı zaman ödeyeceği teminat mektubu ve ödeyeceği diğer paralarla birlikte daha fazla pahalıya mal oluyor. Onun haricinde de KDV ön ödemesi ve ihracat avansı ön ödemesiyle firmaların finansman olarak daha rahat çalışmasını sağlayabiliyor. Daha kısa vadeli hareketler yapıyor.
Bir virgül koyalım, devam edeceğiz Hikmet Bey. Zira Ulaştırma Bakanı Binali